Barış lütuf değil, insan hakkıdır. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğini geride bıraktığımız bu yılın bir Eylül Dünya Barış Günü'nü eşitliği, adaleti esas alan onurlu bir barışa dair umudumuzu ve demokrasi mücadelesine olan inancımızı büyüten bir atmosferde karşılamaktayız. Savaş politikalarının neden olduğu yıkım, yoksulluk, göç ve travmaların dünyada ve yaşadığımız coğrafyada yıkıcı etkisini, yaşamsal tüm güzellikleri ve değerleri nasıl yok edebildiğini kuşaklar boyu tanığı olan bizler, bir Eylül Dünya Barış Günü'nü halkların eşitliğini ve toplumsal barışı hayata geçiren bir barışın sağlanmasını savunmak anlamına kavuşacağına inanmaktayız. Savaş, çatışma ve şiddetin yarattığı yıkımı ve acıyı fazlasıyla yaşamış bir toplum olarak barışın önemini çok iyi bilmekteyiz. On yıllardır süregelen şiddetin, silahın, operasyonların ve güvenlikçi yaklaşımların Kürt meselesini çözmekten ziyade derinleştirdiği, güvenlikçi politikalarda ısrarın da toplumsal barışa ve birlikte yaşam iradesine zarar verdiği fazlasıyla deneyimlenmiştir. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört tarihinde Sayın Devlet Bahçeli'nin meclis konuşmasıyla başlayan yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihinde Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı ile yeni bir aşamaya gelinen süreç on bir Temmuz'da P K K'nın silahları yakılması ile de ciddiyetini ve barış iradesini en somut şekilde ortaya koymuştur. Geçmiş çözüm süreçlerinin başarısızlığı şiddeti yeniden tırmandırmış, güvenlikçi politikaları derinleştirmiş, binlerce insanın yaşamına mal olmuş, demokratik hakları daraltılmış ve toplumsal güveni sarsmıştır. Bugün atılacak adımların şeffaf, kapsayıcı ve kararlı olması hayati bir zorunluluktur. Aksi halde süreci sabote eden ve provokatif eylemler içinde olanlar tarih ve toplum önünde ağır bir sorumlulukla yüzleşecektir. Özellikle mevcut medya düzeni barış sürecinin sağlıklı ilerlemesi açısından handikap haline gelmiştir. Barışı savunmak yerine gerilimden beslenen yayın politikaları kamuoyunun kutuplaşmasını daha da derinleştirmektedir. Oysa medya sürecin daha geniş toplumsal düzeyde erişmesi için çözüm odaklı, çoğulcu ve sağduyulu bir dil geliştirmelidir. Bu noktada medyanın daha cesur ve dengeli bir yayıncılık sorumluluğu üstlenmesi hayati önem taşımaktadır. Ayrıca mecliste kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda barış annelerinin Kürtçe konuşmasına uygulanan ambargo meselesinin çözüm noktasında kaygı verici durumdadır. Popülist, kutuplaştırıcı, düşmanlaştırıcı bir dilin barış sürecine vereceği zarar tahmin edilenden büyüktür. Toplumun ihtiyaç duyduğu şey adalet, eşitlik, güven ve ortak bir gelecek tahayyülü etrafında inşa edilmiş yeni bir siyasi dildir. Barış ve demokrasiyi Eşitlik ve özgürlük temelleri üzerine kuran toplumlarda başta halklar olmak üzere herkes kazanmakta ve evrensel insani değerlerin hakim olduğu insanca bir yaşama sahip olabilmektedir. Bu nedenle özgürlüklerin, adaletin ve eşitliğin toplumsal alanda da hayat bulacağı hukuksal ve siyasal değişimler için herkesi onurlu bir barış için daha fazla mücadele etmeye çağırıyor ve devletin tüm kesimleri barış sürecine dahil etmesi gerektiği konusunda ısrarcı olduğumuzu bu anlamlı ve insanlık için kıymetli barış gününde bir kez daha ifade ediyoruz. Ocak ayında Diyarbakır Kent Koruma ve Dayanışma Platformu olarak meclis çatısında grubu bulunan siyasi parti ziyaretlerimizde ilettiğimiz talepleri yineliyoruz. bir. Kürt meselesinin diyalog yolu ile çözümü konusunda gelişecek sürecin destekçisi ve takipçisi olacağımızı. iki. Yürütülecek sürecin siyasi kaygılardan uzak, evrensel insan haklarını esas alan bir perspektif ile sürdürülmesi için tüm kesimlerin sorumlu davranması gerektiğini belirtmek. üç. Gelece- gelişecek süreç içerisinde olası tıkanıklıkların soğukkanlılık ile karşılanarak meselenin barışçıl bir şekilde çözümü konusunda ısrarcı ve destur olunması gerektiği. dört. Yurttaşların seçme seçilme hakkının ihlalini oluşturan kayyum atama yetkisini içeren yasa metninin iptal edilmesi. beş. Ana dilin eğitim ve kamusal alanda kullanımı önündeki engellerin ortadan kaldırılması için yasal düzenlemelerin yapılması. altı. Sivil ve demokratik anayasa yapım sürecinin bir an önce başlatılması. yedi. Suriye'de Kürtlerin haklarını kabul eden yaklaşım ve söylemler geliştirilmesi. sekiz. Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından verilen ihlal kararlarının yerel mahkemelerce uygulanması önündeki engeller kaldırılmalı. bir Eylül Dünya Barış Günü'nün tarihsel önemini daha fazla anlamlı kılmanın yolu günümüz ve halkımız için ekmek su kadar ihtiyaç duyduğumuz onurlu bir barışın bu topraklarda hayat bulması için verilen mücadelenin sahiplenilmesidir.